Sosyal medyada gördüğümüz içerikler, neyi paylaştığımız, neye inandığımız, hatta neye kızıp neye güldüğümüz, bunların hepsi sadece kişisel tercih mi? Yoksa perde arkasında çok daha büyük bir akıl mı var? Bugün size A B D Savunma Bakanlığı'na bağlı DARPA'nın, yani Savunma İleri Araştırma Projeleri Ajansı'nın sosyal medya üzerindeki gizli çalışmalarını anlatacağım. Ama bu sıradan bir komplo videosu değil. Gerçek projeler, belgeler ve gelişmelerle sosyal medyanın nasıl stratejik bir savaş alanına dönüştürüldüğünü göreceğiz. Öncelikle bu konudaki ilk soruyu soralım. Sosyal medya savaş alanı mı? Sosyal medya, başlangıçta insanların sosyalleşmesini kolaylaştıran bir platform olarak ortaya çıktı. Ancak zamanla sadece bireylerin değil, devletlerin, istihbarat örgütlerinin ve orduların da ilgi odağı haline geldi. Çünkü bilgi, çağımızın en güçlü silahı haline geldi. Bu bağlamda A B D Savunma Bakanlığı'na bağlı DARPA, sosyal medyayı hem bir tehdit hem de bir fırsat alanı olarak değerlendirdi. Bilginin yayılma biçimlerini, anlatıların toplumu nasıl şekillendirdiğini ve bireylerin karar alma süreçlerinin nasıl manipüle edilebileceğini inceleyen DARPA, bu alanda çok sayıda projeye imza attı. Bu videoda, DARPA'nın sosyal medya üzerindeki çalışmalarının tarihçesi, stratejik hedefleri, geliştirdiği projeler, bu projelerin uygulama alanları ve mevcut duruma dair bilgileri detaylı şekilde anlatacağız. Öncelikli olarak DARPA'nın amacı neydi sorusuyla başlayalım. DARPA, bin dokuz yüz elli sekiz yılında Sovyetler Birliği'nin Sputnik uydusunu fırlatmasının ardından A B D'nin teknolojik alanda geri kalmaması amacıyla kuruldu. Görevi, geleceğin teknolojilerini bugünden öngörmek, geliştirmek ve stratejik üstünlük sağlamaktır. Bu misyon, zamanla biyoteknoloji, yapay zeka, robotik ve özellikle bilgi savaşlarına da uzandı. iki binli yılların başından itibaren sosyal medya platformlarının hızla yayılmasıyla birlikte, bilgi sadece haber sitelerinden değil, kullanıcılar arasında viral biçimde yayılmaya başladı. Bu, klasik medya kontrol mekanizmalarının etkisizleştiği yeni bir dönemdi. DARPA, bu dijital ortama hızla adapte olarak şu sorulara yanıt aramaya başladı. Bilgi sosyal medyada nasıl yayılır? Hangi anlatılar toplumları daha fazla etkiler? Algı operasyonları nasıl işler? Düşman ülkeler sosyal medyayı nasıl bir silaha dönüştürebilir? Tüm bu süreçler nasıl kontrol altına alınabilir veya yönlendirilebilir? Bu sorulara verilen yanıtlar doğrultusunda çeşitli projeler geliştirildi.
DARPA'nın bu konudaki önemli projelerini ise şöyle sıralayabiliriz. Birinci sırada yer alan Social Media in Strategic Communication projesi iki bin on bir yılında başlatıldı. DARPA'nın Stratejik İletişimde Sosyal Medya projesi, sosyal medya alanındaki ilk büyük çaplı programlarından biri oldu. Bu projenin temel amacı, sosyal medyada yayılan bilgilerin gerçek mi yoksa manipülasyon ürünü mü olduğunu ayırt edebilmek, dezenformasyon kampanyalarını erken teşhis edebilmek, viral içeriklerin ardındaki psikolojik motivasyonları ve ağ etkilerini incelemekti. Stratejik İletişimde Sosyal Medya projesi kapsamında sosyal medyada gerçek zamanlı analiz yapabilen algoritmalar geliştirildi. Twitter ve Facebook gibi platformlardan veri toplanarak hangi konuların hangi bölgelerde ve ne hızla yayıldığı, bot hesapların davranış kalıpları, insanların hangi içeriklere daha fazla etkileşim verdiği, anlatıların nasıl evrildiği gibi veriler analiz edildi. DARPA'nın dikkat çeken ikinci önemli projesi ise Narrative Networks oldu. bin on bir ila iki bin on beş yılları arasında hayata geçirilen ve Türkçe olarak anlatı ağları ya da günlük dilde hikaye ağları anlamına gelen bu proje, insanların bir olay veya bilgi karşısında nasıl pozisyon aldıklarını belirleyen anlatı yapılarını incelemeyi hedefliyordu. Çünkü anlatılar sadece haber değil, aynı zamanda duygusal bağ kurulan hikayeler aracılığıyla da şekilleniyordu. Hikayelerin psikolojik etkileri, bireylerin eylemlerini de yönlendirme potansiyeline sahipti. DARPA bu projede edebi yapılar, mitolojik hikayeler, haber içerikleri ve sosyal medya paylaşımlarını analiz ederek etkili anlatıların ortak unsurlarını belirlemeye çalıştı. Amaç, gerek savunma gerekse propaganda amaçlı kullanılabilecek güçlü anlatı şablonları geliştirmekti. DARPA'nın üçüncü önemli projesi ise Memex'ti. iki bin on dört yılında hayata geçirilen proje, insan zihni gibi çalışan ve bilgileri çağrışımsal olarak birbirine bağlayarak organize eden erken bir kişisel bilgi yönetim sistemi hayal ediyordu. Memex, sosyal medyadan çok daha derin bir alanı hedefliyordu. Derin web, yani Deep Web ve karanlık web, yani Dark Web nokta arama motorlarının ulaşamadığı verileri tarayabilen yapay zeka destekli arama motorları geliştirildi. İnsan kaçakçılığı, yasa dışı ticaret, terör iletişimi gibi faaliyetlerin izlenmesi ve önlenmesi hedeflendi. Sosyal medya bağlantıları ve karanlık ağlar arasında bağ kurabilen sistemler oluşturuldu. Memex, sosyal medya projeleriyle birlikte çalışarak hem yüzeydeki hem de gizli iletişim ağlarını anlamlandırma amacı taşıdı.
Dördüncü önemli proje ise LifeLog ismini taşıyordu. iki bin üç yılında başlatılan LifeLog, bireylerin tüm dijital aktivitelerini takip ederek bir dijital yaşam günlüğü oluşturmayı hedefliyordu. Bu proje iptal edildi fakat proje iptal edildikten sonra Facebook'un kurulmuş olması çok sayıda komplo teorisine zemin hazırladı. Bu durum DARPA'nın sosyal medya ilgisinin çok daha önceye dayandığını gösteriyor. Peki, bu kadar bilgiyi öğrendikten sonra aklınıza hiç şu soru gelmiyor mu, bu projeler nerede kullanıldı? Şimdi size DARPA'nın sosyal medya projeleri yalnızca akademik araştırmalar veya savunma stratejileri için değil, bizzat sahada da kullanıldığını gösteren birkaç örnek vereceğiz. bir. Hepimizin bildiği ve yaşadığı Arap Baharı, iki bin on iki bin on iki ve Orta Doğu'daki algı yönetimi Arap Baharı sırasında sosyal medyanın nasıl kullanıldığına dair analizler DARPA projelerine veri sağladı. Bunun ötesinde bazı anlatıların nasıl yaygınlaştığı, halk hareketlerinin hangi söylemlerle şekillendiği gibi unsurlar sonraki projelere yön verdi. iki. Rusya'nın sosyal medya müdahaleleri iddiası iki bin on altı yılındaki A B D başkanlık seçimleri sırasında Rusya'nın sosyal medya üzerinden yaptığı iddia edilen müdahaleler, DARPA'nın stratejik iletişimde sosyal medya ile anlatı ağları gibi projeleri hakkında bilgi sahibi olmamızı sağladı. Bu dönemde DARPA destekli yazılımlar sayesinde sahte hesap ağları, botların etkileşim haritaları, algı operasyonlarının zamanlaması gibi birçok veri analiz edilerek F B I ve istihbarat teşkilatlarına sunuldu. üç. Askeri psikolojik operasyonlar. A B D, savaş bölgelerinde sosyal medya üzerinden psikolojik savaş yürüttü. Düşmanın moralini bozacak içerikler, sivil halkı yönlendirecek anlatılar, dezenformasyonla mücadele yöntemleri DARPA'nın geliştirdiği yapay zeka ve analiz altyapılarıyla desteklendi. Peki, günümüzde hangi aşamadayız? Bugün, DARPA'nın sosyal medya konusunda daha sofistike ve entegre projelere yöneldiği bildiriliyor. Stratejik iletişimde sosyal medya, anlatı ağları ve dijital yaşam günlüğü gibi stratejik öneme sahip projelerin ardından bugün medyaya daha sofistike projeler hakkında bilgi veriliyor. Bu projelerin bazı güncel başlıkları ise şöyle: bir. Kuantum iletişim ve sosyal medya güvenliği, kuantum teknolojileriyle sosyal medya platformlarındaki bilgi güvenliğinin korunması ve düşman müdahalelerinin önlenmesi hedefleniyor. iki. Yapay zeka ile gerçek zamanlı anlatı müdahalesi, anlatılar artık sadece takip edilmiyor, algoritmalar aracılığıyla anında analiz edilip yönlendiriliyor.
Narrative A I adı verilen yeni kuşak yapay zeka sistemleri, toplumsal eğilimleri yönlendirebilecek içerikler üretmekte kullanılmaya başlandı. üç. Sosyal ikna ve mikro hedefleme. DARPA destekli bazı programlar, bireylerin psikolojik profillerine göre hangi içeriğe nasıl tepki vereceklerini tahmin edebilen sistemler geliştiriyor. Bu, özellikle seçim kampanyalarında ve uluslararası iletişimde ciddi bir etki oluşturma potansiyeline sahip. Bu yüzden DARPA'nın sosyal medya projeleri sık sık etik kaygılarla eleştiriliyor. İnsanların dijital davranışlarının izlenmesi, manipülasyona açık içeriklerin oluşturulması, psikolojik etkileşimin devlet destekli bir silaha dönüşmesi, bilgi akışının kontrol edilmesi gibi endişeler hem akademik hem de sivil toplum alanında yoğun biçimde tartışılıyor. Öte yandan, bu teknolojilerin kullanılmaması halinde devletlerin siber savaşlarda zayıf kalacağı da savunuluyor. Sonuç olarak yeni nesil savaş sosyal medyada yaşanıyor. DARPA'nın sosyal medya üzerindeki çalışmaları, bilginin ve algının modern savaşlarda ne kadar kritik hale geldiğini ortaya koymaktadır. Artık savaşlar sadece topla tüfekle değil, veriyle, anlatıyla, içerikle ve algoritmalarla yapılmaktadır. Sosyal medya yalnızca bir eğlence aracı değil, aynı zamanda zihinlerin şekillendirildiği bir savaş alanıdır. Ve bu savaş alanının mimarlarından biri hiç şüphesiz DARPA'dır. Bu nedenle, dijital dünyada gördüğümüz her bilgiye sadece içerik gözüyle bakmak artık yeterli değil. Arkasında kim var, neyi hedefliyor, kimi etkiliyor? Belki de asıl soru şu: bizler sosyal medyayı mı kullanıyoruz, yoksa birilerinin tasarladığı sosyal medya bizi mi şekillendiriyor? Peki siz ne düşünüyorsunuz? DARPA gibi kurumların bu çalışmaları sadece savunma amaçlı mı, yoksa daha fazlası mı? Yorumlara yazın, fikirlerinizi birlikte